Yalan söylüyorsun. Buradan, e, bu arada e, Fahrettin abi, bütün sizin için yazılmış olan kitapları insanların.
Vallahi insanın ağlayası geliyor ya. Yemin ederim yani.
Bak bu yok, ben görmedim burayı. Tamam, onu sana vereceğim. Tamam. Lobiler var. Özellikle e, dikkatinizi çekerim. Gurbet kuşlarından sonra Her daim filmlerinizi izleyerek büyüdüm. Hayranınız. Teşekkür ederim. Yaprakları Anadolu'yu temsil ediyor. Hiçbir zaman solmuyor, solmayan yeşil yaprak.
Amerikan tıraşı, Amerikan giyim tarzı, Amerikan kolye, bilezik takma şekli ve çok üzüldüm o günler ve soruyordum da niye diye. Çok teşekkür ediyorum. Şimdi kılıcı kırına sokmak çok önemlidir. Nereye gitsem tarihi filmleri her yaşta, her cinsten insan diyor ki bana, Cüneyt abi iyi ki o filmleri çekmişsin, o filmlerde biz tarihi canlı olarak yaşıyoruz diyorlar. Ama mesela bir Karaoğlan çekildi, adı sanı yok, kayboldu gitti yani. Niye Türk insanı tarihine Cüneyt Arkın'ın filmler, film, tarih filmleri çok ilgi gösteriyordu, bunlara niye göstermedi?
Şey, Eşref abi var.
Ya şu kötü adam demeyin şunlara. <laughs> Bunlar dünyanın en iyi adamları ya.
Eyvallah, tabii.
Şu sakalın güzelliğine bak ya.
<laughs>
Ondan sonra fakat daha ortada
Yani onlar değil, ütopyacı dediğiniz kadar çok güzel şeyler olacak da zamana çok çok para
Gençlerin gözlerinden öperim. Bizim için her şeyleri, geleceğimiz, umutlarımız, hayallerimiz ama yeterince gençlere önem veriliyor mu?
Ben burada annem yerine bekleyeyim. Annem orada oturuyor.
Parayı ve şöhreti bilmedi arkadaşlar. Hüseyin Peydas'ı, Erol Taş'ı, hatta Eşref Kolçak'ı ve Fikret Hakan'ı. Battal Gazi oralarda da çok meşhur, çok tanınıyor. Orada da destan kahramanı. Mutlu oldum ya. Amerika'nın tarihi var mı? Kızılderilileri öldürmüş. Garibanları yok etmiş, silah yetmemiş, yardım diye battaniye vermiş. Çiçek mikrobu bulaştırmış virüsü. Amerika'nın, Batı'nın tarihinde sömürü var, kan var, gözyaşı var. Ve o mazlum ülkelerin ne kadar zenginliğini var, varsa almış, ülkelerine getirmişler. Bugün onların zenginlikleri bu gözyaşı kandır. Macarlar, Moğollar, hoş geldiniz. Yunanlılar, Bulgarlar, göz, İsveçliler, gözlerinizden öperim. Ama tarihi filmleri daha çok seviyorum. Çünkü siz gençler o filmleri görüyorsanız tarihinizi o filmlerde canlı olarak yaşıyorsunuz. Türk gençliği, ey Türk gençliği! Dünyanın en büyük medeniyetine sahipti sizin dedeleriniz. Kültür öyle. Muhteşem bir tarih.
Sahneye davet ediyoruz.
Her şeyin en iyisini vermek için çabalayan ve en önemlisi de verdiği karşılıksız sevgi için ona huzurlarınızda çok teşekkür ediyorum. Ve bu ödülü takdim ediyorum.
Aslında ben sizi alkışlamalıyım.
Herkes ayaktayken bir... O zaman yerimiz...
Ben sizi çok seviyorum. Ve şarap taşıyorum. Orada yavaş yavaş öğrenmeye başladım. Medrano sirkinde ne yapılıyorsa öğrenmeye başladım. Yattıktan sonra onu biz bir şeye, sete çağırdık, bir diziye. Ya çocuk gibi sevinerek geldi. Havlusunu, şey, valizini kimseye vermiyor, taşıyor, ışık yapılırken ayakta duruyor falan. Bir tane şey geldi. Kuşağım parayı ve şöhreti bilmedi arkadaşlar. Hüseyin Peydası, Erol Taş'ı, hatta Eşref Kolçak'ı ve Fikret Hakan'ı. Bir arada bir şey, bu, yani baktım ulan bahar gelmiş. Salata satılıyor, hıyar satılıyor, meyveler ağaçtan. Ya bahar gelmiş, benim haberim yok. Daha yok. Ben çok teşekkür ediyorum. Bu güzelliklerle, bu dünyanın en değerli hazinesiyle, Türk halkıyla beni buluşturdunuz. Çok teşekkür ediyorum.
Aç abi, aç abi. Çek, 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 çek. Açıl abi, açıl, açıl abi.
Ve bizleri Köroğlu Festivalimizi şereflendirmek üzere sizleri selamlamaya geldiler. Ben tabii belki sadece bir merhaba demek için önce Cüneyt abime. Tabii Cüneyt abim çok centilmen.
İki değerli sanatçımıza çok teşekkür ediyoruz. Bizleri onurlandırdılar.